Bakın hepinizin hayatı tehlikede. Bakın. Bu Sıdıka Tamer kim? Onu söyleyeyim size. Bu Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın şeyhinin müridi. Bakın cehennem deresinde çırılçıplak kolları yüzü. Bunun net olanı var. Saklıyoruz şimdilik. İnşallah başına bir kaza gelmez. Hakikat ortaya çıkar. Halkla gösterir. Bu nefsi emmare denen yaratık şu. İçinizde beslediğiniz canavar var ya bak bu, bu, bu. Bu hocaların, şeyhlerin dediğini yaptı. Ölümüne Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okan'ı şehit edebilmek için. Neden? Rahmetli mübarek temiz büyük bir Allah dostuydu. Gerçek vatansever, gerçek Müslüman biriydi. Sizin haklarınızı savunan biriydi. Devletle milleti barıştırmak için mücadele veren gerçek bir devlet büyüğüydü. Rahmetlinin infazını verirken bunu kullandılar. Olayda Diyarbakır'da iki tane dilekçe verdiler. Bu konuyu dikkatli dinleyin. Neyse bunun ölümündeki sır gizemi İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda tespit edildi. Benim öldürmediğim hemen tehdit zoruyla ceza ehliyeti yok raporu verildi ve arkasına Diyarbakır'da devletin üst düzeyi P K K'lıların üst düzeyi bunun Diyarbakır'da cesedini değiştirdiler. Gerçek vatansever birinin hakikati öğrenirse değil Türkiye dünyayı ayaklandırır bu sistemi dura-, durdurabilmek için dünya da desteğe gelirdi yani bütün dünya. Bakın bu. Peki size bir şey soracağım. İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda şu tespit edilmiş adresiniz, yani şu an sizin adresiniz burası, şu sistemde. Bunu bilenler Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabaları, hanımının memleketinde medrese yapıyorum doksan üçlerde. Bugünkü Cumhurbaşkanı milletvekili, e, şey adını sen söyle. İstanbul Belediye Başkanı iken Cumhurbaşkanlığına getiriliyor. Nasıl oluyor da akrabaları iyi tanıyor. Devletin üst düzeyindeki insanlar da tanıyor. Yıllarca bizi şuculara buculara çar çakala kurban etmeye çalıştılar. Emniyetin içine sızdılar, oraya sızdılar, oraya sızdılar. Şu an bu ülkeyi yok edecekler. Tamam kardeş, icraat tamam. Üç kuruş için halkı üzerine kışkırttık. Elindeki malı yağmalattık. Şöyle yaptık, böyle yaptık. Lan oğlum manyak oğlum manyaklar. Siz bu sistemde gizledikleri hakikatle hepinizi buraya gönderecekler. İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda tespit edin. Biz de Allah rızası için şeriat, hakikat, marifet, Allah rızası için yaptığımız yerlere sahiplenseniz dünyada size kimsenin gücü yetmez. Dünya genelinde bir zalim bir mazluma zulüm yaptığında ilk önce sizi görecek daha. Bu sistem olmadığı için bütün dünya bir avuç içi gibi olacaktır. Bu vatanın evlatlarını ilk gören, son gören Ezrail Aleyhisselam'ı görmüş olacak.
Siz değerinizi muhafaza etmiş olsayın bu görüntü, A K P görüntü, milletvekilleri görüntü, bu şeyhler görüntü. Hakikatte siz değerinizi muhafaza edemiyorsunuz. Bunlar sizi buraya gönderecekler şu an. iki bin dokuzda açtılar bu seti. Az kaldı zamansız olarak Deccal'ı dünyaya getirip kıyameti koparmaya çalışıyor. Mehdi Aleyhisselam nedir? Mehdi, Mehdi, Mehdi Aleyhisselam çıktı, uçtu, kaçtı. Hepiniz akıl hastalarsınız. Mehdi ne demek? Güvenilir Müslümanlar demek. Hak ve adaleti bekçileri demek. Normal, normal güvenilir bir insana Mehdi denilir. Hazretlerine gelince burada bütün insanlık adına cenk yapan demek. bin sekiz yüz altmış yıl sonra daha Mehdi Aleyhisselam dünyaya gelecek. Bu akıl hastalarına bakarsanız her gün kıyameti koparıyor. Size bir soru sorayım. Nasıl oluyor devletin üst düzeyinde birçok kişi tanıyor? Recep Tayyip Erdoğan hanımının memleketi Siirt Tilo. Oradan çıkışım rahmetli Necmettin Erbakan'a haber gidiyor. Makama çağırıyor, gitmiyoruz. Üç hilalin bekçileri makama mevkiye gittiği gün, tekrar söyleyeyim, kıyametin koptuğu gün. Burada şeriat var, hakikat var, marifet var. Burada sadece şeriat var. En son darbeyi Alanya'da vurdular. Kıssasa kıssas dünya çöküyor. Alanya, Adana'da destek verdiler. Adaleti yok ettiler. Kıssasa kıssas insanlık yok oluyor. Hatay'ın Erzin ilçesinde adaleti yok ettiler, bu sistemi çalıştırdılar. Kıssasa kıssas ve kıssasa kıssasın sonucunda biz bütün Türk milletini sahiplendik. İyisi, kötüsü, delisi, akıllısı, bu kafası kırıkların hepsi bizim deliler dedik. Burada bunlar aslıyla özüyle buluştuğu zaman pırıl pırıl parlayan, gökyüzünü aydınlatan ay ve yıldızlar gibi sahabeyi aratmayan öncüler çıkacak. Bir de rahat bir lokma, normalde bir huzurlu bir şekilde uyuruz diye bekledik. Lan sizin ne uyanacağınız var. Araya gittiniz, haberiniz bile yok. Size nasıl bir narkoz verdiler? otuz dört yıldan beri uyanmadınız. Adresiniz burası. iki bin dokuzda bu iki bin sekizde bak bunu tekrar söyleyeyim. Ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim diye Hatay'ın Erzin ilçesinde aşikar etti. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nu şehit etme asıl hedefte olan Mustafa dediler. Adana'da çevre etrafımı çevirdiler. Bütün hastaneleri tuttular. Gizliden Nevşehir'e gittim. iki bin dokuz yedinci ayın yedisinde silah sevkiyatının kayıtlarını aldım. Düğmeye bastılar. Biz bu adamı bir türlü öldüremiyoruz diye dört tane hayali dosyayla cezaevine almaya çalıştılar ve imha edilmesi gereken belgeler de Sıdıka Tamer bu adrese diri diri gidiyordu, biliyor musunuz? Ee, Mersin'in Tarsus ilçesi Dedeler Köyü'nün üstünde mukaddes kitabımız Kur'an'da geçen e, yerde bu gizliden benim kaydımı alayım derken toprak açılıyor, diri diri yutuyor. Çığlık feryadı fidan ediyor. Ben buna yardım ediyorum. Bu bu sistemde şeyhlerin, hocaların dediğini yaparak.
Biz de Allah rızası için kimseye bir şey yok. Rahmet geldi mi Cenab-ı Allah bitmiş hayatımıza hayat veriyor. Ama rahmet gelmesin derseniz hayatınız tamamen bitiyor. Toprak diri diri yuttuğu kayıtları imha ederken Ercan Helvacı, Cumhuriyet Başsavcısı yetkili. Alın, niye almadınız FETÖ'cü? Ülkenin bel kemiğini kullanırken kullandığınız kişilere bir de terfiye madalya verdiler. Vallahi hepsi Erzin Cumhuriyet Başsavcısı o gün için destek verdi on beş Temmuz olayına. Şimdi bakın FETÖ'cü diyorsunuz da hepsi FETÖ'cü değil ki. Ama parayı kim verirse onlara çalışıyor, onlardan daha beter oluyorlar, tespit edemiyorsunuz. Onlar bizden korkuyor ee, ve halkı sizi kullanıp bizim dumanımızı arttırıyorlar. Neyse, imha edilmesi gereken belgeleri imha ediyorlar. Çünkü önceden beni halka linç ettirirlerse halk bunları tespit eder, paramparça eder diye önce bütün kayıtları, belgeleri imha ediyorlar. Sonra da halka kötü deli diyerekten işkenceyle öldürtmeye çalışıyor. Ama bakın bu faturası. Ben kim, kim olsa yerimden çeker giderdi yani. Beni çağırdı. Bu nasıl dedi, bu toprak nasıl bunu diri diri yutuyor dedi. Düşünün, o kadar değerli bir insan, Allah dostu Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okan'ın infazı verilmiş. İlk e, tezgaha düşürecekleri zaman rahmetli Diyarbakır'da yetiştim. Rahmetli bırakın onu dedi. Onlar dedi, siz, onları kimse tanımaz. Onlar olay e, pisliği temizler, deşifre eder, biz de temizleriz. Halk, devlet bizi bilir. Ama bunları kimse bilmez. Bunları öğrendikleri gün bu münafık zalimler bunların katliamını yapar der. iki bin yılıydı. Daha sonra rahmetliyi şehit edebilmek için Diyarbakır'da sahte dilekçeler verdiler. Hepinizi kullanıyorlar. Neye kullandığınızı bilmiyorum. Terörle mücadeleyi peşime taktılar. Diğer birimlere taktılar. Sırf Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okan'ı şehit edebilmek için. Neyse, imha edilmesi gereken belgelere gelen beni çağırdı. Bu ne dedi? Bunu niye toprak diri diri yutuyor? Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın şeyhlerinin müridi ha. Yarın Batı bölgesinde toprak sizi diri diri bir yutsun da görün. Sonunda o olacak herhalde. Ondan sonra dünya niçin yük yüklendiğini, bu ülke dünya niçin yok olduğunu devletin bütün birimlerinde somut delilleri var. Neyse, bu ne dedi, ne dedim? Dedi bunu toprak niçin yutuyor, nasıl yutuyor dedi. Sen buna niye yardım? Bize göre normal dedim. Ne normali dedi, bu işin normali. Dedim bize göre normal, size göre anormal. Anormallığın aslı sizde. Masum bir insanı üç kuruş için ölüme gönderiyorlar bu sistemde. Ve vatansever olduğunu da biliyorlar.
Ya bizim yokluğumuz zaten sizin yokluğunuz. Burada şeriat herkes hak ettiğini bulacak. Sonunda yani rahmet gelmez, pisliğiniz temizlenmezse azap melekleri gelip kellenizi patır patır gövdenizden ayıracak. Bu. Bakın bütün Türk milletini bir tane adam sahipleniyor ama bütün Türk milleti bir tane adama sahiplenemiyor. Hiçbir yerde bir lokma ekmek vermiyor, barındırmıyorsun. Neden? Cenab-ı Allah'ın hikmetini görüyorsunuz. Siz hak düşmanısınız. Hakka savaş açmışsınız. Bu savaşı da başta kaybetmişsiniz. Adresiniz de burası, haberiniz olsun. Bunların hiçbiri varsayım değil. Varsayımlarla konuşanlar akıl hastası sahtekarlardır. Benim söylediklerim hepsi delilleri mevcut. Devletin resmi kurumlarında bu ülkeyi, insanlığı kendinizi kurtarın diye bu paylaşımları yapıyorum.